Evet çocuklar. Şimdi ders yiyeceğiz. Mistila. Ne yapıyorsun lan sen? Ver bakayım onu. Hocam al ya. Ah. Ah. Ver. Sonra hocam. Al çocuklar. Şimdi bu ne oluyor lan? Ne oluyor? Ay has şunu. Allah sen ben alma. Uyan lan. Tamam. Şimdi bak mahvedeyim. Merhaba. Oturur musun? Seni var ya gebertirim lan. Hocam tamam özür dilerim. Ah üzülme be çocuk. Allah sizin bin belanızı ya. Bir bok anladığınız yok. O zaman ben sandım. Lan bu bitmiyor ya. Ne yapıyorsun lan siz? Ne yapıyorsunuz lan? Allah sizin bin belanızı. Allah sizin bin belanızı. Freddy. Hocam ne oldu? Hoca nerede lan? Hoca nerede? Tahtaya boş boş bakacak mısınız ya? Hepinize merhaba çocuklar. Sizin yüzünüzden ne oğlum lan? Piç herifler. Allah bin belanı, Allah sıçtı. Bak. Eğer ders dinlemezseniz daha da kötü olur ha. Al şu masayı. Ders çalışacağımızdan koyuyorum ben bu kitabı. Tam bir dakikamız var. Allah bin belanı ya. Doldu süreniz, ver bakayım kitabı. Hocam vermeyeceğim. Ver lan kitabı. Neyse yapmadın değil mi? Çık lan sınıfta. Hocam. Ha bakın F aldım sınavdan. Ya Allah bizim bin belamızı vermesin ya. Gel sayayım dostum. Ders dinle. Ne oldu? Neyse hocam.
Ne oldu? Pat. Ne oldu lan? Ay yerim sizi. Şimdi çocuklar dersimiz bok ay terami matematiğ. Ana ne oluyor lan? Hadi bakayım dersi dinleyin. Masanız gelsin. Ben bakalım. Sana bir tane kağıt al bakalım. Lan. Orada ne yapıyor lan? Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu. Yapalım şunu hadi arkadaşlar. Yap. Yap. Göstereyim şu hocaya. Bekleyeyim ben de. Git lan. F aldım lan. Ay. Hocam ha. Bakayım. Aa, altı, altı. Evet, liseyi bitirdik la. Bitti. Bitti.